Şimdi bir takım çantası yapacağız. Atık bidonumuzdan kendimize bir takım çantası yapacağız. Hocam alalım hemen. Şöyle yanaştıralım. Ama çok dikkatli olmak lazım. Spiral çok tehlikeli çünkü.
Kolay gelsin hocam. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm.
Biraz sonra bunu da ikiye ayıracağız. Tam ortadan. Şunun olduğu gibi. Daha sonra yanlara bir menteşe atacağız. Menteşeyi attıktan sonra size takım çantası hazır olacak. Kapağını da kilit olarak kullanacaksınız.
Selamünaleyküm dedim. Hocam şu
Hayırlı olsun.
Eh, güzel. Elinize, kolun.